Eğer sizin yaşadığınız hayatın dış çeperi, kale duvarları yoksa hayatınıza girip çıkan düşmanın haddi hesabı olmaz. Delik deşik olursunuz. Böyle bir ülke düşünebiliyor musunuz? Hudutları yok. İsteyen orasından giriyor, orasından çıkıyor. Böyle bir ülke düşünebilir misiniz? Ha? Böyle bir ev düşünebilir misiniz? Dışarıda açık, ev halkı ortada yaşıyor. Böyle bir şey düşünebilir misiniz? İşte sizin şahsiyetinizin ve kişiliğinizin de kale duvarları yoksa aynen dış duvarları olmayan ev veyahut hudutları olmayan ülke gibisiniz kardeşim. Peki nedir o dış duvarlar biliyor musunuz? Ona biz kısaca hayır diyoruz. Hayır. Hani bizim toplumumuzda bir türlü söyleyemediğimiz hastalık. Hayır diyemeyiz. Ama arkadaşla alışveriş esnasında borç ister, hayır diyemeyiz. Ödeyemez, adamın kafasını gözünü yarar. O zaman ayıp olmaz. Ama hayır demeye ayıp olur yani. <laughs> Ama kavga etmeye ayıp olmaz. Ey Allah'ım ya. Ya abi baştan sen sınırını koysana. Yok. Aynen bu arkadaşı da hayır diyemiyor. Kırılır. Ya abi ben şimdi onu nasıl diyeceğim? Şimdi adam kır. Ya onu kıramıyorsun ama sen imanını, amelini, ahiretini tehlikeye atıyorsun kardeşim. Sürekli kalbin hastalık kapıyor. Niçin? Çünkü dış kale duvarın yok. Dünyevi anlamda da hayrınız olmalı. Yani adam size sürekli darbe vuruyor, zarar veriyor. Sizin dünyanıza sürekli zarar veriyor. Bakın bu çok önemli. Şimdi insan sizden geliyor sürekli borç alıyor ama sizi zor durumda bırakıyor. Veyahut da sürekli sizden efendim bir menfaat sömürüsü yapıyor. Veya onu da yapmıyor, ruhunuzu sömürüyor ya. Ruhunuzu sömürüyor. Bir kere size abi sen nasılsın diye sormamış. Ama siz onun her şeyini öğrenmişsiniz. Bunun gibi sürekli sizi sömürüyor yani ruhunuzu, kişiliğinizi veyahut da sizinle takılıyor, size sürekli zarar veriyor etrafınızdaki insanlar. Ya bu adamlara kardeşim bir dakika abi dur ya. Hayır ya. Benimle takılma ve hayır bu ortamda bunu yapma. Mesela, mesela, mesela basit bir örneğini söyleyeyim. Uhrevi olarak. Namaz saati gelmiş. Evine de komşular gelmiş. Veyahut da bir akrabası gelmiş. Oturmuşlar. Adamı diyorum ki abi diyorum inşallah namazda görüşürüz. Hocam bu akşam misafirim var. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Bu nasıl bir kelime ya? Abi hayırdır misafirlerin Afrika'da Zuzu kabilesinin lideri falan yani. Hani İslam'la hiç mi tanışmamış ya? E Müslüman mı değil mi bu ya? E dersin ki kardeşim ben Müslümanım. Ezan okununca ben camide namaz kılan şahsiyetli bir Müslümanım. Senin için bunu değiştiremem. Buyur abicim namaza gidelim. Ben gelmem. O zaman dışarıda kapıda beklersin sevgili abi. Ben senin için Allah'ımı kıramam. Ama Allah'ım için seni kırarım, kusura bakma. İşte bu hayırdır, tamam mı? Bu sınırları doğru koymalı yani.
Yani biz buralarda hayır diyemediğimiz kimselere başka bir şeyde hayır demiş oluyoruz. Bunu bilin yani. Eğer Allah'ın kuluna hayır diyemiyorsan Rabbine hayır diyorsun işte. Ha, o zaman olmadı. Yanlış çektik bu duvarı biz. Dolayısıyla bizi muhafaza edecek bu kötü arkadaşlara ve kötü çevreye karşı muhafaza edecek şeyin adı hayırdır. Ve bu kale duvarını hem dünyevi hem uhrevi anlamda kullanmaya biz niyet ediyor muyuz inşallah? Allah Celle hepinizden razı olsun. Saygı gayretlerinizi kabul etsin.